Merhaba, Sol Kültür'e hoş geldiniz. Bu hafta gazeteci yazar Enver Aysever konuğumuz. Aysever ile yeni yayınlanan kitabı Öyle Bir Eylül Yok Artık üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler şimdiden. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. İşte yani hep söylediğim gibi kitabın yayınlanması yazarda iki duyguyu oluşturuyor. Bir utangaçlık, hüzün, bir de sevinç, okurla buluşma sevinci. İkisi paralel gidiyor. Bu benim 5. Romanım ve hayatımda edebiyata daha çok döneceğim bir dönem. O yüzden bu bir anlamda da bir sürecin başlangıcı gibi de düşünüyorum. Hani Türkiye'nin halinden memnun olmamız mümkün değil ama kendi yarattığımız bu çöldeki vahalarda da yaşamı sürdürmeye çalışıyoruz. Edebiyat hem yazar açısından hem okur açısından en azından hayata direnme, katlanma olanağı veren bir disiplin. Kabaca söylemek gerekirse hani iyi misiniz sorusuna Türkiye'de iyi olmak zor ama kitabın okurla buluşması iyi hissetmeme neden oluyor.
Yani kitabın tamamlanmasını sanki böyle bir hüzün olarak tarif ettiniz az önce. Bir tür ayrılık gibi mi kitabın tamamlanması bir yazar için?
Kitaplarla ilgili şöyle bir duyguya kapılıyorsunuz. Yazarken kimsenin araya girmediği, kimsenin iç içe olmanıza sorgulama getirebilecek ve ne yaptığınızın gizine dair fikir sürdürebileceği bir dönem değil. O yüzden sanki yazdığınızla kendi aranızda o duygusal dalgalanma, düşünsel arayışlar içerisinde bir mahremiyet oluşuyor. O mahremiyet sizden çıkıp da yayın evine gittiği zaman editörler işte matbaaya gidecek, hadi telaş et, şu virgülü kaldır, şu sözcüğü düzeltmem falan derken bir anca çok kalabalık bir ortam içerisine giriyorsunuz. Bu tabii bir taraftan da ben bir eksik mi yaptım ya da o mahremiyeti herkese açık ettim, iyi mi yaptım, doğru mu yaptım kuşkusu da doğuruyor içinde. O yüzden böyle bir buruk tarafı var ama bence bütün yazarlarda bu vardır. Kimileri yayınlamak istemez, yırtıp atmak ister falan. Ben öyle değil, yayınlanmasından memnunum ama yine de o ikircikli ruh halini taşıyorum.
Anladım. Kitap üzerine konuşmaya başlamadan önce bir şey sormak istiyorum. Yani bu benim kişisel olarak çok merak ettiğim bir şey. Eminim izleyicilerimiz de merak ediyordur. Yani siz birçok alanda üretimde bulunuyorsunuz yıllardır. Yani işte televizyon programları yaptınız, gazetecilik yaptınız, işte performanslarınız var ve işte köşe yazılarınız var. Bunun yanı sıra da 20'nin üzerinde kitabınız var. Bu çalışma disiplininiz, bu Üretim pratiğiniz bende gerçekten merak uyandırıyor. Yani bu kadar şeyi bu kadar seneye sığdırmak, hani başarının sırrı derler ya. <laughs> Var mı öyle bir sırrınız?
Yani başarılı mıyım bilmiyorum. Yani çok önemli dönemlerde sınavlar verdim. Yani sondan başa gidersek Türkiye'de ifade özgürlüğünün, soru sormanın en güç olduğu dönemde Türkiye'nin en çok izlenen programlarından birini yaptım. Dolayısıyla orada bir sorumluluk taşıdım. Türkiye'nin önemli gazetelerinde köşe yazdım. Yine aynı ifade özgürlüğünün sorunlu olduğu dönemde bunu da yaşadık ve gördük. Dolayısıyla bu sınavları verdik. İyisini kötüsünü zaman belirleyecek. Ama tiyatroya olan ilgim, yani benim sahneye de çıkma sürecimi de siz tanık oldunuz özellikle burada, yani İstanbul'da Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde çok yaşadık. Ama dönüp baktığınızda benim ilk gençliğimden beri tiyatro var. Ve ben 30'a yakın oyun sahneye koydum, yazdım. Büyük ustalarla çalıştım. Yani Selim Naşit'ten tutun, Lale Belkıs'a, Suat Sungur'dan tutun, Levent Ülgen'e. Çok önemli isimlerle de çalıştım. Çok da şey öğrendim orada. Dolayısıyla tiyatro hayatımda önemliydi. Disiplinlerin birbirine yaklaşması, öte taraftan da Türkiye'deki o tuhaf o iklim, yani bir özel televizyon sürecinin başlaması ve orada istihdam edilecek kimsenin olmaması bizim gibi ötekilere, dışarıda olanlara bir iklim doğurdu. Orada metin yazarlığı derken kamera önü falan yaşandı. Radyoculuğu çok sevdim. Radyo programcılığını çok sevdim. Ama bütün bunların hepsi olurken yani lise yıllarımdan bu tarafa düzenli olarak hep edebiyatın içinde oldum. Nasıl içinde oldum? Edebiyat dünyasından kimseyi tanıyarak falan değil. Okur olarak içinde oldum. İlk şiirim 19 yaşında Milliyet Sanat'ta yayınlandığında çok mutlu olmuştum. Sonra öykü kitabım, tek öykü kitabım, işte, o Geç Kalmış Romantiği yayınladım. Sonra roman, Yunus Nadi Roman Ödülü ilk romanını alınca kurtuldum. Çünkü neden kurtuluyorsunuz? Ödül almak bir baş belası durum. Yunus Nadi Ödülü'ne çok saygı duymakla birlikte ödül bir prangadır. Bir yazarın yazar olması, bir sanatçının sanatçı olması ödüllerden kurtulmasıyla, hesaplaşmasıyla olur. Dolayısıyla ödüllerden kurtulmuş aldım. Almasan eksiklik hissediyorsun. Alınca da bununla bir konumun olmadığını görüyorsun. Okumalarımı düzenli sürdürürken, o yoğun gazetecilik süreci, yani günlük program yaparken de ben hiç edebiyattan kopmadım. Yayınlamaya da devam ettim. Çalışkanım. Çalışkan olmamın birden fazla sebebi var. Bir tanesi hayatta kalabilmek, iktisadi olarak da kalabilmek açısından hep çok çalışmak zorundaydım. Bir diğeri de kendi terazimi, yani düşünsel terazimi, bir aydın sorumluluğu varsa onu ölçebileceğim yer olarak edebiyatı, tiyatroyu, sanatı seçtim.
Ağırlıklı olarak da edebiyatı, yani televizyonda aldığım alkışla avunacak bir kişilik değildim. Oradaki ekranın büyüsüyle kendimi kandıracak birisi değildim. Benim için edebiyatın terazisinde tartılmak gerekiyordu. O yüzden edebiyat hayatımda önemli bir yer tuttu. Böyle de devam edecek.
Peki bu kitaba gelirken 46 yaşında yazmaya başladığınız günceler var ve 50 yaşa günceler diye başladı. Bu günceler bir tür aslında tarihe not düşmek herhalde. Yani hem dünyada, coğrafyamızda olup biten hem sizin kişisel hayatınızda olan şeyler bir tür tanıklık aslında. Ve sonra o 50 yaşa gelince öyle bir Eylül yok artık ortaya çıkmış oldu. Yani hem de bu kitaptaki otobiyografik olduğunu düşündüğüm şeyler sebebiyle soruyorum bunu. Yani bu günceler, bir de 50 yaş nasıl bir milat sizin için? Aslında 50 yaş erken bir yaş oldukça. Yani özellikle günümüzde artık hani erken orta yaş diye neredeyse tarif ediliyor. Ama siz 40'larınızın ortasındayken böyle bir milat koyup ona her yıl bir günceyle yanıt verdiniz. Biraz merak ediyorum bunu.
Günce bir edebi tür ve biz çok önemli isimlerin güncelerini okuyarak aslında büyük ne denir ona, resmi olmayan tarih bağlamında önemli veriler elde ediyoruz. Edebiyat dünyasındaki önemli isimlerin günceleri, hani bizim edebiyatımızda Salah Birsel'den Erdal Öz'e, Muzaffer Buyrukçu'ya, Oktay Akbal'a önemli günceler var. Çok zengin değil güncelerimiz ama var. Mehmet Kemal'in güncesi, Kemal Bekir'in hatıratı, günceye benzeyen halleri falan. Dolayısıyla ana hatırat ve günce türü bir edebi tür. Ben de açıkçası çok çalkantılı bir döneme tanıklık ederken ve bunun içinde yer alırken, yani medyada olduğun için daha çok da tanıklık ediyorsun. Bu günceleri edebiyata dahil ama aynı zamanda hayata tanıklık olarak başladım. 50 yaşın milat olmasını çok yaşlandım, dünyadan vazgeçtim türünde bir milat olarak görmedim. Ancak şöyle bir milat olarak gördüm ve buna sadık da kalacağım. Büyük şair, benim çok sevdiğim ağabeyim Ahmet Oktay bana bir gün şunu söylemişti. Gazetecilik edebiyatçılıktan yer. Gazetecilik günceldir. Dolayısıyla düşünce insanlığından yer. Ne kadar erken gazetecilikten kurtulursan o kadar iyi. Aynı şekilde yine çok değerli abim, yine yitirdiğimiz Oktay Akbal da benzer bir şey söylemişti. Oktay Akbal çok parlak bir çıkış yapıyor edebiyatta. Fakat köşe yazarlığıyla birlikte üretkenliği azalıyor. Çünkü her gün bir şey yazmak eğer kafadan atmıyorsanız, özendiyseniz ciddi bir şey. O da demişti ki benim edebiyatçılığımı çaldı köşe yazarlığı. Haklı bir ölçüde. Yani köşe yazarlığı şimdikinden daha da faydalı o zaman.
Ama nihayetinde bugün de televizyon programcılığı var. Hatta bugün daha da geniş bir işte sosyal medyada oluşan YouTube vesaire gibi başka iletişim araçlarıyla edebiyata zaman ayırmak giderek güçleşiyor. O yüzden ben 50 ile birlikte hem bu dönemin tanıklığını bir yere taşırım, hem de bundan sonra edebiyata daha çok zaman ayırabileceğim bir yaşama geçebilir miyim diye düşünmüştüm. Nasıl olur bu yaşama geçebilmek? İki tane sorunu çözmeniz lazım. Bir tanesi iktisadi olarak ayakta durabilmeniz lazım. O çok kolay değil. Bir tanesi de siyasi ortam biraz daha katlanılabilir olması lazım. Yani siyasetin bu kadar üzerimize otoriter bir biçimde geldiği bir dönemde hepimizin siyasal sorumlulukları da olduğu için bundan tamamen kurtulmak mümkün değil. Ama günlük yaşamımı tabii hep şeye kırdım. Daha çok edebiyata kırdım. 50 yaş bu anlamda bir kırılma. Bir de galiba insanın ihtiraslarından kurtulması gerekiyor. Hiçbirimiz ihtiraslarımızdan kolay kurtulabilecek durumda değiliz. O rekabetçi ortam bizi oraya itiyor. Ama ben bunun içinde boğulmak istemiyorum. Yani erdem sorunu üzerine düşünmek, edebiyat bunun için uygun bir alan. Bir de genç insanlara yer bırakmak. Yani Enver sen de gençsin, televizyona çık ya. Tamam da 30 yaşındaki insanlar da yapıyor. Onlar başka bir şey yapsın. Biz de haftada 2 kere çıkıp konuşalım. Yani hiç çıkmayalım, konuşmayalım demiyorum. Bu mesleklerde 80 yaşındaki, 70 yaşındaki abilerimizden de öğrenecek çok şeyimiz var. Şimdi Altan Öymen'le konuşmak zararlı olabilir mi? Son derece değerli olur. Pınar Gür'le konuşmak, Erendiz Atasü'yle konuşmak son derece değerli olur. Ama günlük program yapıp her akşam beni görün, beni çok sevin falan gibi duygular, <laughs> bunlar çok güzel duygular değil.
Anladım. Peki pandemi süreci yazma disiplininiz ya da içeriğe dair etkileri oldu mu bu romanı oluştururken?
Bu romanı bir başka planlama yaparken salgının başlayıp ilk sokağa çıkma yasağı ilan edildiği gün evde dedim ki ben bu sürece paralel bir roman yazacağım. Süreci yazmadım. Ama salgının doğrudan içinde olduğu, yani salgın döneminde yazılmış bir roman ve sonuç itibariyle salgının da yan unsur olarak içinde bulunduğu bir roman. Bir adamın 90'larda, 80'lerin ikinci yarısı ve 90'lardaki darbe sonrasındaki kendini inşa etme süreci, bir miktar kaybolmalar, benim kuşağımda o duygu vardır. Bir taraftan da bu otoriter günlerdeki salgının yönetilememesi falan arasında bir geçirgenlik de var, bir paralel kurgusu da var. Ama nihayetinde çok da İstanbulluların bileceği güz mevsimi, yani o Eylül'ün duygusu, bir aşk ve kahramanımızın adı da Güz. Dolayısıyla onun insan, yani kendi ruhunu nasıl dağladığı, o kederi, o felsefi tartışmaları da var. Katmanlı bir roman oldu. Eylül'ün birden fazla anlamı olabilir. Yani 50 yaşa kendime armağan dediğim bu roman, yani kendime derken 50 yaşıma, hani çalışkanlık ürünü olsun diye söylediğim, yoksa böyle bir egosantrik durum değil de onu söylerken şunu düşünüyorum. Yani bir anlamda Yani ömrünüzün güzüne de girmiş oluyorsunuz. 20'li yaşlarınızdaki heyecan, aşklar vesairenin yerini başka bir şey de alıyor. Başka bir düşünce de alıyor. Ama mesela ben bunu bir ihtiyarlık duygusu olarak algılamıyorum. Hani ah benim geçmişimde uzun bir zamanım olsaydı diyenlerden değilim. Hani bana desen ki 20 yaşına dönmek ister misin? Açıkçası istemem. Yani niye insanlar ister onu da anlamış <laughs> değilim.
Daha çok zamanları olsun diye herhalde. Ama bu tecrübeyi geride bırakıp o zamanlara dönmek bence de çok cazip gelmiyor.
Değil, yani şunu isteyebilirim. Ya isteyebilirdim. Bunu halen de istiyorum çünkü. Yani her insanda olduğu gibi şu duygu oluyor. Ender, sizde de vardır benzer duygu. İnsan ilk gençliğinden itibaren hep bir uzak gelecek duygusunu taşır. Ve o uzak gelecek duygusu düşlenen dönemin bir anlamı vardır. Nedir o anlam? Daha iyi bir dünya olacak. Hani ne bileyim sokaklarda şarkılar söylenecek, operası balesi olacak, rock barları olacak, edebiyat, şiir olacak, dans tiyatroları olacak, işte bilimde ileri gidilecek, kadınlara kimse saldırmayacak falan. Bunları hayal ediyorduk biz. Ben <laughs> 80'lerden beri bunu hayal ediyorum. Geriye dönme bağlamında tek hani eksiklik olarak kendi hayatımda yapacaklarımdan geri dönmek istemem. Ama keşke geldiğimiz noktada 80'de darbenin içine doğan biz çocuklardan daha iyi bir memleket yaşıyor, daha iyi bir dünya hatta olabilsin. Hayır, yani Evren bir faşist diktatördü. Özal onun şeydi, kuramcısıydı, tırnak içinde Özalizm dediğimiz neoliberal siyaset. Oradan başladık, siyasal İslam'a geldik. <laughs> Yani sonuç itibariyle ben hep söylüyorum, çocukken Demirel vardı, ilk gençliğimde Özal vardı, orta yaşlılığımda da Erdoğan var. Tanrı bana bir hayat borçlu diyorum. <laughs>
Yani sadece Erdoğan'a tanıklık etmiş bir kuşak da var artık ne yazık ki.
Onlar bizden de daha yani zor durumdalar.
Evet, başka türlüsünü görmediler, bilmediler.
Neyi anlatacakları belli değil. Evet.
Evet, gerçekten daha üzücü. Peki yani bu işte pandemi sürecinde roman yazarak geçirdiniz. Hem başka neler yaptınız? Yani aslında bunu şu yüzden soruyorum. Yani sizi izleyen işte belki gençler hani belki sizden tavsiyeler almak isterler. Yani işte neler okudunuz, neler izlediniz, bu süreç nasıl geçti sizin için?
Şimdi tersten bir şey söyleyeceğim. Evde oturma olanağı olanlar için, yani işe gitmek zorunda olmayanlar açısından aslında pandemide eğer bir yaratıcılıkla meşgulseniz, hani müzisyenseniz ve aç değilseniz bestecilik yapabilirsiniz. Yazarsanız ve eğer belli bir ekonominiz varsa onu sürdürebilirsiniz ya da evden çalışma imkanı olan insanlardan birisiniz. Burası verimli kullanılabilirdi. Ben pandeminin belli bir dönemine kadar Halk TV'deki programlarıma devam ettim. Sonra kovuldum. Dolayısıyla ondan sonra daha da derin bir zaman oldu. Ben pandemiyi olumluya çevirme çabası içerisinde kendi kendime bir ilke koydum.
Bir okuma mantığı geliştirdim. Daha önceden zaten izini sürdüğüm bazı meseleler üzerine daha çok okudum. Bu 1950'lerden önceki Fransa aydınlanma tartışmalarını daha büyüteç altına aldım. Yani içinde Sartre'ın, Camus'un, Koestler'in, Simone de Beauvoir'ın, Sollers'in, Roland Barthes'ın falan olduğu o döneme baktım. Çünkü Hitler döneminin işgalin hemen ardında olan bugün bizim tartıştığımız işte aydın sorunları, idam meseleleri, gericilik tartışmaları falan yoğun bir şekilde sürüyor. Onlara biraz daha anılar, işte günceler, tartışma kitapları, dönemin tanıklıkları üzerinde yoğun bir şekilde baktım ve bugün açısından önemliydi. Öte taraftan Hitler Almanya'sının kuruluşunun hemen öncesini, Birinci Dünya Savaşı'nı zaten çok yoğun bir şekilde okumuştum. Bu sefer onun edebiyattaki karşılıklarına da yeniden bir girip bir de orada kuramsal bir zemine baktım. Daha önce okuduğum örneğin Primo Levi gibi isimleri yeniden okudum. Bu konuyla ilgili faşizm, işte gettolaşma sorunları derken işte oradaki kurumsallaşma, yani Gestapo'nun oluşması vesaire devlet düzeni, Goebbels'in hitabeti, metinleri, çünkü bizde de Fahrettin Altun var. Yani onu da bir yandan koydum. Bir de çağdaş edebiyatın önemli örneklerini şey yaptım. Yakından takip ettim. Dünyada yazılanları da çevrilenleri okudum. Bu sırada iki kere gözaltına alındım. Bir gün terörist olduğum iddiasıyla gözaltına alındım. Bir gün halkı kin ve nefrete <laughs> sevk etmek iddiasıyla göze alındım. Hapis cezası çıktı hakkımda bir tane. Bir tane beraat çıktı. İki tanesi Yargıtay'a gitti. Bunları da yaptım. Bir de bütün medyanın üzerime bindiği, yapmadığım bir şeyden dolayı bir iftira kampanyasına maruz kaldım. Ve şunu gördüm ki size her şeyi söyleyebiliyorlar. Siz hiçbir şey söyleyebilecek bir zemin bulamıyorsunuz. Bu dehşet bir şey. Yani bunun da Türkiye'ye anlatılması gerekiyor. Yani birisine bir haftayı yapıştırıp daha sonra bunun üzerinde tepinen insanlar olduğunu görüyor. İşte bunun için de şeyi okudum. Özellikle birkaç önemli kitap var Türkiye'de ama ben mesleğim gereği hemen hemen hepsini okudum. Enformasyon bombardımanı denen, yani post-truth dönem dedikleri hakikat ötesi, yeni hakikat inşası sorunu üzerine çok okudum. Çünkü bence bundan sonraki sanat sürecinde biz bunları da edebiyata taşımak durumundayız. Sahne sanatlarını da taşımak zorundayız.
Peki 50 yaş güncesi de geliyor mu? Yani bu kitabınız yeni yayınlandı gerçi ama.
50 yaş güncesini teslim ettim. Yani 50 yaşa girdiğim gün 24 Haziran günü son noktayı koydum ve yayıncıya teslim ettim. Sonbaharda herhalde Ekim'de yayınlanacak o. O süreci kapattım. Çünkü her yıl bir günce yazmaya kalksam sanki kendi kendime ölüme doğru gidiyormuş gibi onu yapmam yani. Öyle bir şey <laughs> hissetmek istemiyorum. Dolayısıyla günlük meselesini eğer tutarsam bile bundan sonra dağınık tutmayı yeğlerim ama tutacağımı zannetmiyorum. Deneme yazmak ya da roman yazmak. En çok lezzet aldığım şey roman yazmak. Dolayısıyla bu güncelerdeki bakışı ve bilinci de romanlara taşımak ve yeni kurduğum roman dilini bu kitapta aradığım, denediğim roman dilini oraya taşımak istiyorum. Ama o 5 ciltlik güncenin bugün belki insanlar ayırdığında olmasa bile ileride hani bir tarihçi ya o dönemde bir gazeteci ne olmuştur diye baktığında bir kaynak olacağını düşünüyorum. Aşağı yukarı 1500 sayfayı bulan bir şey. Yani dönüp baktığınızda siz de ben de işte Gezi sonrasında ne oldu, Türkiye'de kimler içeri atıldı, kimler çıktı, hangi tartışmalar sürdü, bunlar da var. Benim hayatımdaki kaygılarım, okuma yazmalarım onlar da var. Dolayısıyla bu bir kaynak. Yani herkesin merak edeceği bir şey olmayabilir ama nasıl biz bugün, örneğin ben en son Max Frisch'in 2 ciltlik hatıratını okudum. Muazzam. Sartre'ın aslında çok kısa bir zamanı ele alan günlüğü var, Savaş Günlüğü diye. Muazzam. Hemingway'in günlüğü öyle. Bunları da bir yandan yani pek çok başka günlük gibi görüyoruz. Dolayısıyla yani bu günlükler meraklısı için iyi mektuplaşmalar, değerli kaynaklar. Bizde de bu dönemi merak eden birileri olursa belki benim izimi de sürerler.
Şey söylediniz gerçi, yani edebiyat alanında daha yoğunlaşmak, derinleşmek istediğiniz ama Enver Aysever ne yapacak? Bundan sonra nasıl planları var? Hem edebiyata dair belki hem de genel olarak işte yani yaptığınız programlar, performanslar, bir şeyiniz var mı? Bir kurgunuz var mı?
Açıkçası sizin de hissettiğiniz, benim de hissettiğim, buradaki arkadaşların da hissettiği gibi Türkiye'de geleceksizlik duygusu giderek baskın halde. Yani bugün biz bu yayını yayınladığımızda Türkiye'de yeniden bir hiperenflasyon tartışması yaşanıyor. Yani insanların bir lokma ekmeği alıp alamayacağını tartıştığımız bir dönemdeyiz. Öte taraftan sahne sanatları benim için önemli bir alandı. Fakat pek çok tiyatrocu arkadaşımın artık perdelerini açmak şöyle şöyle dursun, ev kiralarını ödeyemez hale geldiği bir dönemdeyiz. Kitap satışlarının kağıdın olağanüstü pahalılaşmasından dolayı okura ulaşırken bir başka sıkıntı.
oluşturduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Böyle bir ortamda plan yapmaya çalışıyoruz. Ama ben plansız davranamayan birisiyim. Dolayısıyla önümde projelerim var. Yani yazmayı düşündüğüm kitaplarım var. Bu öyle bir Eylül Yok Artık'ın ikinci ve üçüncü cildini bir süreklilik anlamında değil ama bir düşünsel takip olarak devam edeceğim. Bir faşizm meselesinin siyasal boyutunun dışında ikili ilişkilerdeki durumunu da konuşmak gerekiyor. Sollers karısıyla yazdığı, Julia Kristeva ile yazdığı kitabının girişinde evlilik üzerine tartışırlarken güzel bir cümle kuruyor. Evlilik şöyle bir şeydir diyor. Birinin diğerine mutlaka tahakkümlüdür diyor. Ya onun ona ya onun ona. Yer de değiştirebilir diyor. İlişkinin doğası. Bunu düşündüğüm zaman hani çok <laughs> faşizan bir ilişki. Çünkü gerçekten aşk ilişkisi vesaire böyle mi insan ilişkileri? Dolayısıyla buradan hareketle yeni bir şey kurmak niyetindeyim. İkinci roman kurmak niyetindeyim. Bunları yapacağım. Televizyonla ilgili hiç bilmiyorum. Bizim gibilere teklif gelir mi? Çünkü ben şöyle olacağını düşünüyorum. Erdoğan döneminin biteceğini düşünüyorum. Erdoğan döneminden sonra medyanın yeniden ayağa kalkmaya çalışacağını düşünüyorum. Ve ayağa kalkmaya çalışıldığında bugün Erdoğancı olanların tamamı en öne koşup aslında zaten biz Erdoğancı değiliz <laughs> diyerek kapılarda yer bekleyeceğini düşünüyorum. Bu patron yapısı olduğu müddetçe, patron köleliği olduğu müddetçe herhangi bir insanın özgür medya yaratması pek kolay değil. Biz bir yere kadar bunu yaşadık ama biz de %100 özgür olamaz. Bir sermaye var, üzerinizde baskı var. O yüzden onu bilemiyorum. Ama performanslarla ilgili pek mecalim yok. Yani onu götürebilecek miyim? Bu şu anki ruh halimle de ilgili olabilir. Ama hepimizin sorunu benim için de geçerli. Hayatta kalmak için de para kazanmamız lazım. Tekrar tekrar düşüneceğiz. Örgütlülükle ilgili daha etkin bir rol alma niyetim var.
Ben de tam oraya gelecektim. Yani bu az önce içinden işte geçmekte olduğumuz durumu gayet güzel özetlediniz. Yani insanlar bu süreçte evet maddi bir sürü zorluk yaşıyorlar, bir geleceksizlik, bir umutsuzluk hali ne yazık ki çok yaygınlaşmış durumda. Akıl sağlığını korumakta zorlanıyor insanlar. Siz hani bu kararlılığınız ve umudunuzu nasıl sürdürüyorsunuz, nedir bunun kaynağı diye soracaktım. Belki bununla beraber cevap vermek istersiniz.
Ben Türkiye Komünist Partisi'nin çizgisine parti dostu diye tarif edilen yerde çok uzun yıllardır kendimi gizlemeden o kürsülerde olan, <laughs> hatta medyadayken de o kürsülerde olan birisiyim. Bana göre Türkiye'deki siyasal yapılanmada diğer tüm sol arayışlara saygı duyuyorum. Yani burada bir bilek güreşi gibi bakmıyorum. Ama ben Türkiye Komünist Partisi'nin içinde bulunduğu son yıllardaki, yani parti olarak değil ama partinin de üyelerinin içinde bulunduğu aydınlanma hareketinde bir görev yaptım. İlk defa biz laiklik dedik. Herkes laiklik demekten utanırken orada biz laiklik dedik. İşe yaradı.
Şimdi Dayanışma Meclisi var. Aydınlanma Hareketi'ndeki kadar etkin değilim orada bu medyadaki koşturmalarından falan dolayı ama bütün raporlarını takip ediyorum ve çok önemli düşünürlerin orada görev yaptığını düşünüyorum. Yani Dayanışma Meclisi'nin içerisinde bir hükümet çıksa Türkiye'nin bütün sorunlarına yanıt verebilecek şey var. İnsan kaynağı var. Her soruna. Yani aşı, sağlık, ekonomi hepsine. Ve umudum Türkiye Komünist Partisi ile birlikte ilerlediğimiz bu süreçte umudum solda bir adayın ya bizim Türkiye Komünist Partisi'nin 100 bin imza ile bir aday çıkartması Dayanışma Meclisi ile birlikte de olabilir. Ya da bizimle birlikte yakın olabilecek partilerle birlikte, çünkü bir partinin adayı olmuyorsunuz, 100 bin imza gerekiyor. Atıyorum yani örnek olsun diye söylüyorum. Mesela kimsenin itiraz edemeyeceği Korkut Boratav gibi bir ismin bu süreçte seçimi kazanmak falan hiç önemli değil. Ama Türkiye'de bakın böyle düşünen insanlar da var ve bu insanlar da Türkiye'nin en iyi yetişmişleri, dünya okuyan denmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de mücadele edeceğim. Umut meselesine gelince bence bizim bütün sosyalistlerin temel meselesi umuttan ziyade ödev bilincidir. Bu coğrafyaya, bu dünyaya ödevlerimiz var. Ödevi yapınca da insan umutlanır. Çünkü bir şey yapmak insanı umuda taşır. Hiçbir şey yapmayan karamsar olur. Biz 15 Temmuz'un dan sonraki ilk mitingi biz yaptık. Herkes şeye giderken, neydi o, Yeni Kapı'ya giderken biz Kartal'da sosyalist miting yaptık. Şimdi bu cesaret, bu bir gösterge değil miydi? İnsanlara 3 kişi, 5 kişi, 1000 kişi, 10.000 kişi bir şey söyledik. Türkiye'de şöyle bir yanılgı var. Sanki herkes şey olmak zorundaymış gibi. Düzen siyasetinde pozisyon almak zorunda. Ya kardeşim belki de biz bir avuç insan, belki de %1, belki de %1'in de altında olan insan bizim söylediğimizin de bu ülkede ne kadar haklı ve doğru olduğu ortaya çıktı. Bırakın birileri de bunu söylesin. Biz burada edebiyat yapalım, tiyatro yapalım, sinema üretelim, dans üretelim. Çünkü biz diğer hiçbir siyasi yapıda olmayan bu zenginliğe sahibiz. Dolayısıyla biz bunu da üretiyoruz. Hani insanlar hep şöyle bir şımarıkça bakıyorlar ya, siz solcular çok romantiksiniz. Vallahi iyi ki öyleyiz. Ne yapalım yani? Maganda gibi elimize bıçaklar alıp millete mi saldıralım? Elbette ki bizim gençlerimiz aşık da olacak, el ele de tutuşacak, konsere de gidecek, meydanlara da çıkacak, şarkı da söyleyecek. Böyle olsun diye uğraşıyoruz zaten. Yani biz nasıl olsun? Millet tımarhanede, hapishanede olsun istemiyoruz. Bu da nerede olacak? Birimiz edebiyat yapacağız, birimiz miting yapacağız, birimiz seçime girecek, birimiz Nazım'da söyleşiler yapacak, birimiz şarkılar söyleyecek. Gülcanlar işte bir eylem yaptılar, ne kadar karşı. Biz hepimiz bir arada olunca zaten umut kendiliğinden oluyor. Çünkü birbirimizin suratına bakıyoruz, mutlu oluyoruz. Ben de herkese şunu söylüyorum. Bizim semt evlerinin olduğu yerlerde, Dayanışma Meclisi raporlarında, TKP'nin içinde bulunduğu yerlerde ne zaman olursanız umut kendiliğinden olur. Çünkü buradaki hiç kimse laiklik demekten, eşitlik demekten, özgürlük demekten, edebiyat demekten, sanat demekten romantik olarak <laughs> korkmuyor. Romantik ne demekse. Bunun için mücadele ediyor insanlar. O yüzden hani benim Buna daha çok zaman ayırma isteğim. Edebiyatı çeldiren değil, destekleyen bir şey olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim ben. Geldiğiniz için çok mutlu olduk.
Ben de çok teşekkür ederim.
İyi ki kabul ettiniz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Benim sorularım bu kadar ama varsa sizin eklemek istediğiniz onunla bitirelim.
Sol TV'ye dair şunu söyleyebilirim. Çok uzun zamandır tahakküm altında olan basına bizim de şu anda içinde bulunduğumuz bu yapının, yani benim konuk olarak bulunduğum bu yapının gelişerek, güçlenerek soluk aldırabileceğini umut ediyorum. Dolayısıyla henüz çok başındayız, onu da biliyorum. Bunlar biraz zaman alan işler. Çünkü burası fonlanmıyor, birileri tarafından desteklenmiyor. Bunu önemli buluyorum. Bunu söylemek istedim. Çünkü burada müzik programı yapılıyor, edebiyat yapılıyor ama dayanışma meclisi var, tartışmalar var. İşte Kemal Okuyan'la Şule'nin yaptığı önemli programlar var. Yani burası büyürse biraz bunların üzerinden de bir arada olma şansı olacak. Bunları önemsediğimi söylemek istiyorum.
Teşekkür ederiz yeniden.
Ben teşekkür ederim.
O zaman Enver Aysever'in söylediği yerden devam edelim biz de. Sol TV'nin yaygınlaşması için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tanıdıklarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Enver Aysever'e konuğumuz olduğu için, size de izleyicimiz olduğunuz için teşekkür ederiz. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.